Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda sizlerle birlikteyim. Bugün Ankara Mühye Kurban Satış Alanı'ndayım. Burası güzel bir alan, yani öyle söyleyeyim. Tabii her yerde olduğu gibi çadırlar kurulu ve bu çadırda kurulanların hepsinin bütün isteği Türkiye'nin neresinde olursa olsun çadırlardan ziyade belediyelerin kalıcı betonarme yapı olmasını istiyorlar. İnşallah önümüzdeki seneler bu çadırlar kalkar. Yerine birkaç pazar çekmiştim biliyorsunuz. Mesela Ankara Altındağ Belediyesi'nin kurban satış alanı, ne bileyim Bursa Panayır'ın olsun kurban satış alanları gibi kapalı alanlar istiyorlar. Umarım bu çadır alanları değişir. Birazdan çekimlerime yine devam edeceğim. Mühye'deki durumu görün. Ankara biraz uzak gibi gözüküyor. Fiyatlar burada diğer pazarlara nazaran daha uygun. Genelde Amasya, Tokat, Çorum o bölgeden gelen kurban besici arkadaşlar var. Hepsine tüm Türkiye'deki üretici arkadaşların bu sene kurbanlığını bitirmesini canı gönülden istiyorum. Bildiğiniz gibi bir şap hastalığı var. Pazarlar kapanmıştı ama şimdi dikkat etmeyen arkadaşlar, mal getiren arkadaşlar var. Onların yüzünden de çadırlarda kapanmalar oluyor ya da çadırı boşaltma durumları oluyor. Biraz daha dikkatli olmayı canı gönülden teklif ediyorum. Yani hassas olalım bu konuda. Hayvancılığımız zaten mal varlığımız azalıyor. Bu durumda daha da bir sıkıntıya düşecek. Buna sebebiyet vermeyelim diyelim. Çekimlerimize devam edelim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Oradan bağırıyor bir bakayım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Aytekin abi, hoş geldin.
Döndük dolaştık yine gel karşılaştık bak.
Aynen, hoş geldin abim.
İyisin.
İyiyim abim, sağ olasın, teşekkür ederim.
Yine aynı yer gibi geldi bana burası.
Aynı yer, geçen seneki yerimiz aynı.
Değil mi? Şurası.
Burası da bizim biraderin yeri.
Merhaba
Merhaba abi.
Senden başlayalım bismillah.
Başlayalım abi.
Hadi gel.
Gel abi.
Geçen sene o bir bayan vardı. Onlara satmıştık değil mi?
Aynen satmıştık abi. Bura boydan boya bu sene iki çadır Aytekin abi.
Kaç malla geldin?
Buraya mı? 53.
53. Kaç tane sattın?
Aynen. Şu anda 31 tane sattım.
Bereketli olsun. Girelim.
Sağ olasın abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli pazarlar olsun deyip satmadıklarından başlayalım.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin dayım.
Sağ olasın. Satmadıklarım bunlar var abi. Şöyle şu taraf var.
Şu taraf.
Aynen abi.
Biliyorsun kilo fiyat hemen soruyoruz.
Aynen abi.
Danalarımız var abi.
Ne istiyoruz bunu?
Abi buna 100 diyor. Pazarlık payımız oluyor. 85 liraya falan bitiyor.
Kaç kilo geliyor?
Bu kaç kilo gelir abi? Ortalama canlısı 625-650 arası.
İyi. Fiyat da güzel verdin.
Aynen.
O da yanında hemen hemen aynı.
Aynen. Şu satıldı abi.
Alan arkadaşa kurbanlığı hayırlı olsun diyelim.
Sağ olasın.
Şu duruyor mu?
Duruyor abi, o da duruyor.
Buna ne istiyoruz?
O kadar 95 diyor abi.
95 diyoruz. Pazarlık var.
Aynen, ortalama 80'e falan bitiyor.
Başka var mı onlarda?
Var abi. Gel abi.
Düve de var.
Düve de var abi. Bunlar var abi.
Şunlar var. Bunlar ortalama kaç kilo?
Aynen. Bunları da fiyatlar abi 75-80 diyoruz. Yani 65-67 oranında bitiyor.
Yani
Aynen.
gayet güzel.
Aynen.
Biraz sayı arttırmışsın bu sene.
Sayıyı arttırdık. 55 tane abi.
Bu inek kaça satıldı?
Bu çok hesaplı gitti abi. Bu şu anda 28 liraya verildi.
28 bin lira.
Aynen.
Alan arkadaşa kurbanlığı hayırlı olsun diyelim. Şunlar da satıldı herhalde.
Onlar duruyor abi.
Ha, duruyor mu?
Düvemiz duruyor.
Şimdi şu danaya ne istiyoruz?
Bu kadar 80 diyor abi.
80 diyoruz. Düveye ne istiyoruz?
Bu kadar 85 diyor düveye.
85 diyoruz.
Aynen abi.
Maşallah da varmış ha.
Aynen abi, düve iyi.
Yani. Hayırlısı diyelim abi.
Sağ olasın abi.
Yine tertip düzen bu şekilde. Garibanlığa devam diyorum.
Aynen abi. Garibanlığa devam.
Allah ne olacak bu işte. Bak yağmur geliyor. Yağmur gelmeden hemen işimizi bitirelim.
Aynen. Gel abi buraya da çekelim.
Aynen, benim çadırı da çekme abi.
Gel biraderinkini de çekelim.
Heh, çekelim abi, çekelim.
Su veriyor.
O bitirdi.
Evet.
5 tane mi kaldı? 6 tane.
Kaç taneyle geldi ki kaç tane?
32.
32 taneyle geldin. 5 tane mi kaldı satmadığın?
Evet.
O 5 taneyi de gösterelim. Onlar da satılsın.
5 tane. Biri bu abi.
Değil mi?
Aynen abi. Göster de satalım.
Kaç kilo bu?
7 kişilik. 820 kilo.
820 kilo. Ne istiyoruz?
125 diyor ama.
Pazarlığı var.
Var.
Nereden getirdik bu malları?
Amasya'da.
Amasya'dan.
Şu var abi.
Kaldırsan.
Kaldırma ha, kaldırma.
Kaldırsan.
Koçum ya. Yazık yazık, kaldırma. Vallahi kaldırma.
Belki isteyen olur ha.
Hadi bakalım. Sizi durmayalım.
Kaldır kaldır.
Sakin ol, efendi ol. Aa, maşallah. Buna ne diyoruz? Bu da aynı herhalde.
Buna da 110 diyorum abi.
Buna da 110 diyoruz.
Evet.
Başka? Bu taraflar kara.
Aynen, aralar satıldı.
Karalar satılmıştır.
Satıldı abi.
Şu duruyor.
Şu dördü duruyor burada abi.
Şu ayaktakini soralım. Buna ne istiyor?
95 diyorum abi.
95 diyoruz.
Hayırlı olsun diyelim, bereketli olsun diyelim.
Sağ olasın abi.
Yeri de hemen böyle kantinin karşısı arkadaşlar.
Aynen. Çadır numaramız 87-88 abi.
87, 88.
Aynen.
82 ne tarafta oluyor, yukarıda mı?
Yukarıda.
Bir oraya gideyim, Amasya'da cam var.
Tamam abi. Aynen. Can abi var.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi. Sağ olasın. Ayaklarına sağlık.
Eyvallah. Ha, selam vereni selamını almadan geçmek yok. Selamun aleyküm.
Aytekin abi hoş geldin.
Aleykümselam abi.
Ayaklarına sağlık abi.
Eyvallah.
Pazarımızı neşelendirdin yine.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Geldin abi. Vallahi ne yapalım abi, biz de geldik yeniden hizmete. Şu anda kurbanlıklarımızı satıyoruz yani.
Nasıl burada durum, piyasa?
Abi durum şöyle, geçen sene küçükbaş pahalıydı, büyükbaş iyiydi. Bu sene de küçükbaş ucuz, büyükbaş pahalı.
Ucuz değil de fiyat olarak 10 bin lira, 12 bin lira koyun.
Yani şimdi
Bir tosuna gelince 120 bin lira, 110 bin lira olduğu için makul bütçesi olanlar için koyun daha önceliğe geçti.
Artık o küçükbaş alıcısı farklı.
Tabii her malın
Büyükbaş
ya adam şimdi 7 kişi bir araya gelip kesemiyor, 5 kişi bir araya gelip kesemiyor.
herkesin nasibi ayrıdır.
Biz kocaman mallar getirdik, adam koskoca yani 700 kiloluk hayvanı 3 kişi izliyor.
Ya.
Yani kişi başı normalde 150'şer kilo et yakın düşüyor.
Doğru.
Normalde hisse başı 35 kilodur.
Aynen.
Artık hani ortaklar da sıkıntı, bilmiyoruz. İnşallah satar bitiririz yani.
Biraz durgunluk da var pazarımızda. 2 gündür pek müşteri gelmiyor.
Cuma'dan sonra Allah'ın izniyle.
İnşallah maaşlar yattıktan sonra inşallah bir düzgünlük olur.
Ya buralar bizde.
Hadi bakalım girelim bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Aa, seni
Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
sonra da götüreceğim, orada da bize.
Buyurun.
Tamam.
Davarla yan yana.
Tamam.
Abi bak.
Satılmayanları öğrenelim.
Bak.
Umut müşteriler gidiyor abi.
Baştan başlıyor abi satılmayanlar.
Efe onun ismi.
Bunun ismi Efe.
Bunun ismi Efe mi?
Efe abi.
Canlı kaç kilo?
860 kilo abi.
860 kilo geldi abi canım bak.
Ne istiyoruz buna?
115 bin abi. Evet abi.
115 bin lira. Pazarlığımız var.
Var abiciğim.
İnşallah çabuk satılır.
İnşallah.
Sen de güzel yüzün gülerek dönersin memlekete.
İnşallah abi.
Buna ne istiyoruz?
Abi 95 diyoruz abi.
Buna da 95 diyoruz.
Pazarlık payımız da var.
Aytekin abi bir de şimdi şöyle söyleyeyim mesela. Bizim arazimizde Çorum'dan geldi bu mal. Bu mal 2,5 sene yayıldı. Hani yeşilini aldı mal.
Yayla da aldı.
Bu mal kesinlikle küspedir, sılaj hiçbir şey yemedi. Hani kendi arpamız olur, zavar yaparız.
Yem buğday abi.
Ayrıca de yem takviye ederiz. O şekilde yem yedi yani.
Çok güzel.
Doğal kurbanlık dedikleri bu işte.
Aynen. Şuna ne dedik?
105 bin lira abi.
105 bin lira. İnşallah satışın olur ya.
İnşallah abi.
Demin bir çadıra girdim. 5 tane malı kalmış. İşte bazılarında da böyle şans var.
Doğru.
Tabi aynen öyle abi.
Aynen abi. Aynen abi.
Aynen öyle yani.
Bu sen bizim çadıra gidiyorsun.
Şunu sorayım.
Aytekin abi al gel.
O da 105 abi.
Buna da 105 diyoruz.
Aynen abim benim. O da 105.
Evet. Şu baştaki duruyor mu?
Dur ya, o da 105.
Bu da 105.
Bak şunu gelen giden şunu çok sordu abi.
Bunu sattık.
Bu da siftah oldu, bunu sattık.
Hadi bakalım. Bereketli olsun. Alan arkadaşın kurbanlığı hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Öyle diyelim.
Bu hayvanımız 98.000 TL'ye gitti.
98 bin TL.
Aynen, buna da 115.000 TL diyoruz.
Yani iyi pazarlık yapmışlar.
Şimdi Mala baktığımız zaman zaten boynuyla arkası bir yani. Tam dolu.
Hayvan dolu.
Belli belli.
Artık tam şeyine geldi.
Ha, almış. Şandımanını almış.
Bu ön taraf komple öyle. Yani hep büyük.
Evet.
Yani bunların hepsi 7 kişi.
O diğer çadırlar kimin?
Diğer çadırlarda bu ikisi bir. Şu tarafta bir Hakan abimiz var Yozgat tarafından gelen.
Ha.
O da onun, o da aynı şekilde. Onun da bazı malları zaten rızadan yetişmiyor.
Orada düveler var. Onlara bak abi.
Kendi
Burada düvelerimiz var.
Düvelere bakalım. Düveleri de öğrenelim.
benim o en baş benim
Hep ayakta mı satış yapıyorsun? Bir şey var mı? Baskülü satıyor musun?
abi baskül yok ya. Şimdi baskül şöyle. Kimi 160 diyor, kimi geliyor 130 diyor. Kafamız karışıyor. Hani baskül şimdi biz bu mala küspe yedirsek, şişirsek kepekle beraber basküle çıkartırız. Ama adam kestiği zaman önümüzdeki sene bir daha yanımıza gelmiyor.
Yağmur da başladı bir yandan. Çorum 65. Çekeyim ne demek? <laughs> Çorum'dan geldin. He?
Evet. Evet.
Sattın mı hiç?
Sattım. Bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Maşallah, bereketli olsun abim.
Sağ ol.
Babayla birlikte mi geldin?
Evet.
Baba da orada oturuyor bak. Seni attı benim önüme. <laughs> Abi bereketli pazarların olsun. Yüzün gülerek dön inşallah. Hayırlı. Allah'a emanet. Hani bitti yazısı yazmamışsın. Hadi bak bak, Bismillahirrahmanirrahim, bereketli olsun. Ahırına girdim, çadırına girdim. Kaç malla geldik?
Burayı 25 tane.
25 tane geldik hiç satmadık diyorsun ha.
5 tane sattık.
Bereketli olsun. Satılmayanlardan şöyle vaktin varsa, şimdi yağmur da başlayacak, sen fazla tutmadan.
Yağmur. İstersen başka yere bak.
Tamam.
He, hadi.
Sonra gelirim yine.
Hadi iyi günler abi.
Hadi eyvallah. Malların güzel. Çorum yaylasından. Tamam. Şöyle de alayım seni, torun görsün. Arkadaşlar yağmur da dindi. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Muharrem abi. Buradan oğlan askerdeymiş. Bu sene görüşemedik. Buradan ona da selam söyleyelim.
Kendisine selam söylüyorum. Onu tanıyan, bilen, ulaşabilen selamımı söylesin. Gözlerinden öpüyorum.
Burada şimdi
Özlemi bayağı bir oldu yani.
yani
<laughs> 70 gün kaldı ama vallahi.
gözlerin doldu vallahi, bak ben sana söyleyeyim. Biz de özledik tabii. Seneye inşallah oğlanla karşılaşırız. Onunla da çekim yaparız. Diyorum, bereketli pazarların olsun. Zaten bitirmişsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim efendim.
Kazasız belasız Allah'a emanet.
Allah.
Abi niye böyle oluyor gidişat?
Ya Suat
Abim benim.
canlı yedim.
Böyle olmaz ki abim benim ya. Yağmur bizi perişan etti, mal gölün içinde kaldı ya.
Bunu Şemsettin mi?
O yıldırım çarptı abi ona.
Ha.
Ne yapıyorsun kral, hoş geldin. İyisin inşallah.
İyiyim ya. Bir geldim yağmur başladı. Sonra çadırın içinde kaldım birinde.
Ha vallahi abi.
Şimdi çıktım.
Tamam gidelim.
Allah'tan bizim çadıra gelmemişsin yağmur yağarken. Her taraftan su alıyor. Sırılsıklam olurdum yoksa vallahi.
Suat ne yaptın? Durumlar nasıl?
Vallahi abi durumlar şu tarafı hep sattık Aytekin abi.
Bereketli olsun ha.
Allah razı olsun abi benim.
Çetin nerede Çetin?
Yağmur gözümüzü açtırmıyor ki. Şu taraf hep satıldı Aytekin abi.
Şurada hep satıldı.
Bura hep satıldı.
Bereketli olsun kardeşim. Bu tarafta kaldı.
Boyalar diğer tarafta he. Boyalar hep öbür tarafında kaldığı için belli olmuyor.
Gel buradan gel.
Şunlar duruyor komple.
Bu nasıl satılmadı ya? Bunu nasıl Ankaralılar almaz ya?
Abi şunu söyleyeyim sana, 2 gün önce indirdim ben bunu.
He.
2 gün önce indirdim bunu.
Çiftlikten getirdin değil mi?
He, çiftlikten getirdim abi.
Buna ne istiyorsun? Kaç kilo bu?
Bu abim şöyle söyleyeyim sana 450-500 arası canlısı var. 60'ın üstüne ne düşse vereceğiz. O şekil.
Tamam, duydunuz arkadaşlar.
Heh. 60'ın üstüne ne gelse vereceğiz Aytekin. Malımız da hep duble mal. Hep temiz mal, ince kemik, bol etli, artının da artısı. Full artı full. 4 kişiye, 5 kişiye tertemiz cıncık, hep arkalı mal bak. Maşallah. Bir tane boş dana bana bulamazsın ya.
Bak bulursam karışma ha.
Bulamazsın abi benim. Sonda var ama onlar 2-3 kişilikler. Aytekin abi Ankaralılar karamal seviyor dedik ama.
Hepsi bak, hepsi aynı kilo, aynı şeyde ortalama.
He abim. Aynen abim benim.
60'ın üstüne verirlerse vereceğim diyorsun öyle mi?
Doğru doğru abi.
Hadi.
Bunlar kafadan 10-12 tane danamız 60'ın üstüne ne gelse vereceğiz baba.
Tamam, bu kapalı.
Şunlar da 50'nin üstüne de düşerse.
Onlar da ufak. Bunlar da ufak olanlar.
Heh, ufak hayvanlar. Şu sondaki hayvanlarımız var mesela. Bunlar 40'tan 40-45 arası bunların fiyatları var abim.
Vallahi.
Bunlar da 3 kişiye rahat gider yani 150 kilonun altına düşmez bunların eti.
Evet.
Çok süper lezzetli eti var bunların, yaylım hayvanı bunlar.
Ağrı'nın yaylım malı.
Yani şu hayvan Ankara'ya senede bir kere düşer baba.
Biliyorum ben.
Kıymet bilene o da. Heh. Düvem hiç yok Aytekin abi, hep dana.
Vallahi bak yağmur, biz hemen şuraya karşıya geçelim.
Kral yağmur malı perişan etti ya. Mal basıldı biraz biliyor musun? Mal normalde çok iyi duruyordu mal.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Yattığımız yere bak hele.
Dışarıdaki yaylada hayvan ıslandığı zaman silkelendi mi atar ama kapalı yerde hayvanın başı bağlı olduğu için kendini silkeleyemiyor.
Heh. Aynen abim benim.
O da birazcık hayvanı çökertiyor.
Hareket edemediği için süzülmüyor. Süzülmüyor abim benim.
Neyse şöyle bak, az kaldı batağa gidiyorduk.
Abi göle gireceksin ya. Şuralar hep çukurlaştı biz. Anlamadık ki biz bir de derenin dibindeyiz. Burası dere. İmrohor Deresi diye geçiyor bura.
Ama var ya burası çok güzel. Burası Saklıköy.
Abi güzel ama mesela şöyle söyleyeyim sana. Diğer taraflara yağmur sağanak yağıyorsa buraya devamlı sel şeklinde yağıyor. Çünkü deredeyiz.
<laughs>
Her taraf çam ağacı, yeşillik.
Aynen.
İki dağın arasındayız. Dulda da kalmışız.
Oh, oh. Yine senin çadır biraz düzde. Aşağı, şu aşağıdakiler battı.
He. Abi göl oldu her taraf. Benim çadır arkası da hep göl.
Şöyle içeri girelim.
Sanırsın Rize'deyiz ya. Rize'de bu kadar yağmur yağmaz tahminim. Nasıl yok? Yağıyor Rize'de bu kadar.
Suat bu kimin? Suat.
Abim bu da bizim Tokatlı arkadaşların.
Ha, sahibi yok. Olsaydı bir sorardık.
Sahibi yıldırım çarptı gibi bir şey ona be ya. Yağmurlukla geziyordu.
İyi dur bakalım.
Arkadaşlar Çorum'dan gelen malları da göstereyim size.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç malla geldik?
Abi 28 adet mal getirdik buraya. İlk çadırdan geldiğimde siftah yapmadılar. Gittim bir tane mal aldım oradan. Siftah yapın diye arkadaşlara. Geldim onu da. Geri burada da bir akrabama verdim.